<clears throat> Hyundai Getz aracımız hararet sorunu başlamıştı. Radyatörü söktük, gördüğünüz gibi radyatör komple tıkanmış. Birkaç tane açık göz ya var ya yok. Dolayısıyla şimdi onu <clears throat> temizleyeceğiz, gözleri açacağız tekrardan. Aracımıza takacağız bakalım. Bakalım <clears throat> hararet sorunumuz ortadan kalkacak mı? Şu tırnakları açarak üzerindeki plastiği kaldırabiliyorsunuz. Şu alttaki plastik. Şu yani şunu tırnakları açarak sökebiliyorsunuz. Orada bir conta var ki tekrar tırnakları takarak sıkıştırıp o contayı su kaçırmasını engelliyorsunuz. Evet.